Merhabalar, bugün Ortopedi İstanbul ekibinden Operatör Doktor Ahmet Danacı ve Operatör Doktor Atakan Ezici ile beraberiz sizinle. Bugünkü konumuz omuz çıkıkları hakkında konuşmak olacak. İlk sorumuz, omuz çıkıkları hakkında bize çok kısa bir bilgi verebilir misiniz? İlk kimlerde görülür?
Omuz çıkıkları genellikle genç erişkin yaşta görülür. Omuz çıkıkları sportif faaliyetlerle uğraşan kişilerde daha sıklıkla görülebiliyor, travmalara daha açık oldukları için. Genelde kol üzerine düşmelerde görülüyor. Bu şekilde hastalar acil servislere başvuruyor.
Peki omuz çıkığı olarak gelen hastalara ilk yaklaşım nasıl olmalı?
Şimdi omuz çıkığı ile gelen hasta zaten kendisini belli ediyor. Yani tipik bir bulgusu var işte hasta kolunu tutarak geliyor. Şiddetli bir ağrısı oluyor. Burada bir gamze bulgusu, dışarıdan belli olan sıra dışı bir görüntü, bir deformite görüntüsü gerçekten oluyor. Sonrasında zaten bunu acilde çalışan pratisyen hekimler aşina, yani çok sık gördükleri için, sık karşılaşılan bir konu olduğu için şüpheleniyorlar ve sonrasında tetkik istiyor. Tetkik olarak da ilk tetkikimiz röntgen tetkiki. Röntgen tetkikiyle zaten kesin tanısı koyuluyor ve sonrasında işin tedavi kısmına geçiliyor.
Peki omuz çıkığı nasıl oturtulur?
Şimdi omuz çıkığı röntgen çekilip tanısı konduktan sonra öncelikle sakin bir ortama alınması gerekiyor hastanın. Bu sakin ortama alındıktan sonra ağrı kesici tedavi de uygulanabilir. Ve hastanın genellikle iki kişi tarafından kolu çekilerek yerine oturtulabiliyor. Yöntemlerden bir tanesi bu. Anestezi vermeden yapılabilir veyahut da hasta çok ağrılıysa, yerine oturmuyorsa, bazen çok ağrıdan dolayı kişi kendini çok kasar ve yerine oturmaz. O zaman anestezi altında oturtma yapılıyor. Aslında omuzu yerinde tutan kemik bir yapı yok. Omuzu kaslar ve bağlar yerinde tutuyor. Kişi kendini serbest bırakırsa yeterince, yani oradaki kaslarını yeterince serbest bırakırsa oturtmak çok rahat oluyor. Aslında oturtmaya çoğu zaman kişinin kendi kaslarını çok kasması engel oluyor. Bazı durumlarda kemikler birbiri içine geçiyor. O zaman oturtmak imkansız hale gelebiliyor. Öyle bir durum varsa zaten onu çekilen röntgenlerde belli oluyor ama bu nadir bir durum. Çoğu zaman kişi kendini rahat, serbest bıraktığı zaman omuz yerine rahatlıkla oturtulabiliyor.
Peki omuz çıkıklarında cerrahi önerilir mi?
Omuz çıkıklarına cerrahi işlem durumuna göre gerekir. Bu konuda farklı görüşler var. Kimisi tekrarlayan çıkık olması gerektiğini savunuyor. Kimisi de çeşitli faktörler bununla ilgili tanımlanmış. Bu faktörlerinden bir tanesi veya birkaçı mevcutsa ilk çıkıklarda da direkt cerrahi tedavi uygulanabiliyor. Yani oturttuktan sonra tekrar çıkmaması için cerrahi tedavi uygulanabiliyor. Bir de cerrahi tedavi şu şekilde uygulanabilir. Eğer omuz kapalı bir şekilde yerine oturtulamıyorsa, yani anestezi verildi yine yerine oturmuyor. O zaman açılarak da omuz yerine oturtulabilir. Bu e, omuz çıkığın esas tedavisi değil. Omuz çıkığın esas tedavisi omuzun tekrar çıkmasını, yani yerine oturtulduktan sonra tekrar tekrar çıkmasını engelleyen bir takım tedavi planları var. Bunlar kemik ameliyatlar ve yumuşak doku ameliyatları. Bunların uygun şekilde yapılmasıyla omuzun e, tekrar çıkması engellenebiliyor. Ama e, ne zaman ameliyat edelim? İşte bir kere çıkınca hemen ameliyat edelim mi?
Ya da e, tekrarlayan çıkık olmasını mı bekleyelim? Bu konuda farklı görüşler var.
Ahmet Hocam, sizin görüşünüz nedir bu konu hakkında?
İlk çıkıkta veya ikinci çıkıktan sonra, ilk çıkıktan sonraki çıkıklarda da ameliyat edilebiliyor. Ben genellikle ilk çıkık sonrası eğer ki çok fazla böyle bazen kırıklarla birlikte oluyor. Kesin ilk çıkıktan sonra ameliyat etmemiz gereken durumlar dışındaki durumlardan bahsediyorum. Tekrarlamasını bekliyorum. Hastanın tabii yaşına ve aktivite durumuna göre değişiyor. Eğer hasta sporcuysa o zaman ikinci çıkığı beklemeye gerek yok. Ama kişi normal, öyle sporcu olmayan, günlük herkes gibi yaşayan biri ise ikinci çıkık beklenebilir. Çünkü illa kesin ikinci çıkık olacak diye bir şey yok. Bazı hastalar ikinci çıkığı yaşamayabiliyor. Bu yüzden ilk çıkıktan sonra kişiyi de değerlendirerek tabii ki o an yaralanmayı da değerlendirerek ikinci çıkık veya ilk çıkıktan sonraki çıkıkları ameliyat için bekleyebiliyorum ben.
Peki cerrahi işlem uygulandıktan sonra hastanın tekrar sosyal hayata dönmesi, eski haline dönmesi ne kadar uzun sürer?
Cerrahi tekniğin tipine göre değişiyor. Tabii ki hasta kol askısıyla bir beyaz yakalı gruptaysa, yani kendi beden işçisi değilse, vücudunu çok kullanarak çok zorlayıcı bir iş durumu yoksa, mesela masa başında çalışan birisi ise üç gün sonra işine, iki üç gün sonra işine dönebilir. Tabii ki bu sürede ağrısının geçmesini birazcık beklemek gerekiyor ama üçüncü günde rahat işine dönebilir. Tabii ki mesela itfaiye gibi ya da bir temizlik işçisi gibi ya da bir sporcu, basketbolcuysa bu tabii ayları buluyor işine geri dönmesi. Burada da farklı tedavi tipleri planlan-, planlanmış ve tanımlanmış, daha önce bahsettiğim gibi. Mesela kemik ameliyatı olduğu zaman tekrardan çıkma, çıkmaması için bir kemik nakli yapıyoruz. Bu ameliyatta kaynama süreci ve rehabilitasyon süresi daha uzun oluyor. Bir de kapalı yumuşak doku ameliyatları var. Bu da eğer hasta buna uygunsa o zaman kapalı bir şekilde tedavi ediliyor. Ve bu tedavide de daha kısa sürede işine dönebiliyor tabii ki hasta.
Peki ilk çıkıkta mı ikinci çıkıkta mı ameliyat öneriyorsunuz?
Şimdi ben hastanın bazı kriterlerine bakıyorum. Hem e, hastanın kendi durumuyla ilgili kriterler hem de radyolojik kriterler. Hastanın kendi durumuyla ilgili kriterlerden bahsedecek olursak en önemlisi hastanın yaşı. Hasta yirmi yaşının altında mı, değil mi? yirmi yaşının altındaysa bunun tekrardan çıkık olma ihtimalinin çok yüksek olduğu gösterilmiş. O yüzden e, bu yaştaki grubundaki hastaları ben ilk çıkıklarında cerrahi tedavi yapıyorum. Bir daha çıkık olmasını beklemiyorum. Bunun dışında hastanın işi, eğer sporcuysa nasıl bu spor yaptı? Mesela fırlatma, bir topun atılması, fırlatılması gibi bir başüstü aktiviteyle ilgili bir spor yapıyor mu? Ya da zorlayıcı bir spor mu yapıyor, rahat bir spor mu yapıyor? Buna göre tedavi seçeneği oluyor. Yani mesela hafif bir spor yapıyorsa tabii ki yine ilk çıkık için operasyon kriteri değil. Bunun dışında bir de radyolojik kriterleri var. Eğer çıkık esnasında baş ezildiyse, yani başta Hill-Sachs lezyon diyoruz, bir e, gedik oluştuysa e, omuzun baş kısmında, o zaman tekrarlayan çıkık olursa bu gedik büyüyor ve bu hastanın baş, omzunun bir daha çıkmaması gerekiyor. E, çünkü bu başta bir defekt oluşuyor, bir kayıp oluşuyor. Bu hastayı hemen ameliyat etmek gerekiyor ilk çıkıkta. Ya da e, çıkarken yuvasında bir kırık oluşturduysa Tekrarlayan çıkıklar bu kırığın büyümesini ve yuvadaki hasarın daha büyümesine neden oluyor. Gene bu hasta grubunda da ilk çıkıkta ben operasyon yapıyorum.
Ahmet Hocam, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
O kriterlere bakarak ilk çıkıkta da yapılabilir ama genellikle özellikle yirmi yaşın üstündeki hastalarda ikinci çıkığı bekleyebiliyoruz. Tabii hastanın şikayet durumu da önemli. Mesela Atakan Hocam, siz hastanın muayenesinde ilk çıkıktan sonra mesela ikinci çıkığı beklemeden hangi, e, muayene bulgusu daha çok önemli sizin için?
Ya, ya mesela hastanın muayene esnasında bile omuzu çıkıyorsa ya da çıkmaya yaklaşıyorsa hasta bunu bir korku olarak ifade ediyor. Ya da mesela yumuşak dokunun iyileşmesi için beklememiz bir süre, beklememiz gereken bir süre var. üç altı ay. Bu süre geçmiş ama hala hastanın e, kolunda bir instabilite dediğimiz ön arkaya rahat hareket edebildiği bir durum oluyorsa muayenede ya da hasta işte her an omzu tekrar çıkacakmış gibi korku, bir anksiyete hissediyorsa bu da bizi tamir için, yani cerrahi tedavi için yönel, yönelten, yönlendiren bir durum.
Aynen, ben de katılıyorum. Eğer hastada ilk çıkıktan sonra bile olsa tabii ikinci hastaya da bırakıyoruz ama mesela hasta arkadan bir şey alırken, şu harekette yaparken arkadan bir şey alırken bir korkuyorsa, e, o hareketi rahat yapamıyorsa, bir korku geliyorsa veyahut da ne bileyim yukarıdan otobüste giderken tutunurken bir korku hissediyorsa, e, bu tarz durumlarda kişinin günlük yaşamı kısıtlanacağı için burada bir instabilite bulgusudur bu. Önemli bir bulgudur. E, bu şikayetin geçmesi için ameliyat edebiliyoruz hastaları. Ama hastalarla tabii konuşup karar verip risklerini anlatıp ona göre ikinci çıkıkta beklenebiliyor. Hasta günlük hareketlerini ona göre düzenliyor. Kolunu biraz daha az kullanıyor. Bazı hareketleri yapmıyor. Belki de hayatını bu şekilde devam ettirip hiç de ameliyat olmayabilir. Hastaya kalmış bir durum oluyor bir yerden sonra. Hastanın günlük işlerine de bağlı. Ama kolunu rahat kullanabilmesi için, çıkığın tekrar etme ihtimalini düşürmek için ameliyat öneriyoruz hastalara.
Peki omuz çıkıkları devam eden hastalarda cerrahi onay vermezse hastanın ilerleyen dönemlerdeki süreci nasıl olur?
Çok fazla sayıda çıkık geçirirse bu çıkıklar esnasında sonraki dönemde omzun hareketini sağlayan rotator manşet kasları dediğimiz, tendonlar dediğimiz tendonlarda ve kaslarda yırtık oluyor. Bu da sonrasındaki zamanda bir kıkırdak hasarına ve diğer dönemde de kireçlenmeye neden oluyor. Bununla birlikte az önce de bahsettiğim gibi e, tekrarlayan çıkıklar buradaki kemik stoğumuzu tüketiyor. Hem başta olsun, başta bir çentik oluşuyor ilk önce, buna Hill-Sachs lezyon diyoruz ve bu derinleşiyor. Gene omuzun yuvasında da glenoid dediğimiz bölgede de kırıklara neden olarak daha büyük, daha kalıcı hasarlar verebiliyor.
Mesela şöyle bir durum da var. Omuz çıkığını biz hep oturttuktan sonra hani ameliyat ediyoruz. Onu konuşuyoruz genellikle. Çünkü omuz çıkığı artık günümüzde illaki kişinin sağlık, bir sağlık kuruluşuna ulaşıp tedavi, akut tedavi oluyor. Hemen akut tedavisi nedir bunun? Hemen yapılması gereken omuzun yerine oturtulması. Bazı durumlarda özellikle benim korona zamanında başıma gelmişti. Hasta yurt dışında düşüyor. Sağlık kuruluşuna gidemiyor korona olduğu için. Omzu çıkık kalıyor. Bana geldiğinde omzu bir yıldır çıkıktı ve artık, e, üzerinden belli bir süre geçmiş omuz çıkıkları yerine oturtulamaz hale geliyor.
E, bu tarz durumlarda kişinin artık kapalı ameliyat veyahut da açık ameliyat da olsa omuzun yerine oturtulma şansı ortadan kalkıyor. O zaman da bu hastalara protez tedavisi yapıyoruz. Bu şekilde, e, omuzu yerine oturtulmadan kalmış hastalara. Atakan Hoca'nın dediği gibi de eğer omuz çıkığı sürekli tekrarlıyorsa hastanın, o zaman da ilerleyen dönemde bağ ve kıkırdak problemleri derinleşip en ileri aşamada ağrılardan dolayı hastaya protez tedavisi yapılabilir. Çok ilerleyen yaşlarda tabii.
Ortopedi İstanbul ekibinden doktorumuz Ahmet Danacı ve doktorumuz Atakan Ezici bu bilgileri bize verdikleri için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağlıklı günler dileriz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.